Bu aşk beni diyar diyar gezdirir. Lokma hekim gelse yaramazdır. Yaramı sarmaya yar kendi gelsin. Lokma hekim gelse yaramazdır. Yaramı sarmaya yar kendi gelsin.
Ve özellikleriyle geçmişimizle ve bugünü yansıtan tüm e, ananevi e, geleneklerimizi burada yaşamış bulunmaktayız, yaşa, yaşatılmış bulunmaktayız Çaycuma ilçesi olarak. Halkımızın da göstermiş olduğu ilgiden dolayı çok teşekkür ediyorum. Aynı zamanda çok yoğun bir şekilde izlenen Maceracı bu dizimizin, e, ulusal kanalımız dizimizin çok büyük bir halk tarafından da ve Türkiye'de ilgi gördüğünü görüyoruz. Biz de Çaycuma'da e, çekim yapmalarından dolayı başta kendilerine ve ekibine çok teşekkür ediyoruz. Gerçekten güzel bir program olduğunu inanıyoruz. Aynı zamanda bu organizasyonu emeğe geçen e, belediyemiz, tabii Sosyal İşler Kültür Müdürü Veysel Bey'e, e, aynı zamanda Türk Halk Müziğimizin Başkanı Sayın Ayşen Köktürk Hanımefendi ve ekibine de gerçekten teşekkür ediyoruz. Aynı zamanda bugün burada bir ilki gerçekleştiren e, Selahattin abimize de çok teşekkür ediyoruz. Teneke tavukçuluğu hakkında e, tabii sanırım Çaycuma artık yoğurduyla yanında teneke tavukçuluğu da ön plana çıkacağına e, inanıyoruz.